Ekrem İmamoğlu. Hani nereden başlasak, konuya nasıl girsek, nasıl anlatsak bilmiyorum vallahi ama şöyle başlayayım size. Rize'de Arefe gününden itibaren sokaklarda bir afişler görmeye başladık. Ekrem İmamoğlu bayramlaşma için bayramın ikinci günü Rize'de. Hatta işte İsmail Saymaz falan kalktılar, birkaç açıklama yaptılar. İşte Ekrem İmamoğlu'nun afişleri koparılıyor Rize'ye. Böyle kendi kendilerine bir gergin bir ortam oluşturmak. Tekrar Ekrem İmamoğlu'nun her zaman yaptığı gibi böyle bir mağdura yatma pozisyonunu gördük Rize'de. 3-4 gün boyunca da Rize'de milletle oturduk. Yani Ramazan'dı, işte bazılarıyla iftar öncesinde, öğlende, bazılarında namaz çıkışında, avlularda falan konuşuyordum insanlarla. Tabii insanlar beni görünce direkt böyle hemen siyaset konuşmaya başlıyor. Öyle de bir durumumuz var artık, yani normal artık insanlarla muhabbet edemez hale geldik. Yani nereye bir yere oturuyorsun, aga ne olacak bu memleketin hali? Ya filancanın açıklaması var, onunla alakalı ne düşünüyorsun? İşte altılı masada ne oluyor? Yurt dışında ne oluyor? Tayyip Bey şu hareketi yaparken neyi amaçlıyor gibi. Herkes bizde siyaset konuşuyor. Yapacak bir şey yok çünkü siyasi bir mücadele veriyoruz bu platformlarda. Onun için de insanlar bizim olduğumuz her ortamda siyaset konuşuyor. Bazıları bana şeyi söylüyor, işte bu doğalgaz mevzusu. O doğalgaz mevzusuyla alakalı da önümüzdeki günlerde daha detaylı bir şekilde de konuşacağız. Hani doğalgaz faturaları muhabbeti üzerinden. Ekrem İmamoğlu ile alakalı ben Rize'de böyle bir yani milleti bir izledim. Bir baktım ne yapacak bu millet diye. Bir kere şunu söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu ikinci gün Rize'ye gelişinde ben şunu bekledim. Hani Ekrem İmamoğlu gelecek buraya ve muhteşem bir kalabalık toplayacak. İşte hatta farklı farklı illerden araçlarla, otobüslerle adam taşıyacaklar Rize'ye. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun amacı şuydu. Bayramın ikinci günü Rize'de böyle gövde gösterisi yapacak bir miting oluşturmak ki fotoğraflarında görüyorsunuz. Özellikle seçilmiş fotoğraflar bunlar. Bunun üzerinden bir algı oluşturulacak. Günlerce Türkiye bunu konuşacak. Çünkü siz Cumhurbaşkanı'nın memleketinde Rize'de Cumhurbaşkanı'na gol atacaksınız. Yani az buz bir şey değil o. Rize'de işte miting gibi muhteşem bir bayramlaşma yapacak. Onlar da ondan sonra da o fotoğraflar, çünkü yanında çok ciddi bir gazeteci, yazar kadrosu var. O kadroyla birlikte de Türkiye'nin gündemine oturtturulacak bu. Bak işte Cumhurbaşkanı'nın memleketi Rize'de böyle bir kalabalık. Rize bile Cumhurbaşkanı'ndan umudunu kesmiş, Ekrem İmamoğlu diyor. Bunu söyletecek. Aslında bu görünen. Bir de bunun altında bir durum daha var. O da şu: Ekrem İmamoğlu Tayyip Erdoğan'a gövde gösterisi yapmak veyahut da Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'a gol atma niyetinin yanında asıl amacı farklı. Asıl amacı o 6+1 dediğimiz bir masa var ya, muhaliflerin toplandığı masa.
O masada son dönemde böyle kendi kendini aday ilan eden, hani o altılı masanın, 6+1 masanın ortak adayı gibi davranan Kemal Kılıçdaroğlu'na Rize'den bir mesaj vermek. Hani sen nerede aday oluyorsun aga, bir dur bakalım. Biz buradayız, biz daha ölmedik. Bak millet benim arkamda, toplum benim arkamda. Hatta Cumhurbaşkanı'nın memleketinde bile ben böyle bir kalabalıkla miting yaptım. Onun için ayağını denk al, haddini bil demek istiyordu Ekrem İmamoğlu. Asıl niyet buydu. Bunun için de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesinden otobüsler organize edildi. Onun yanında efendim gazeteciler, kimisi VIP araçla, kimisi normal araçlarla bir gazeteci ordusuyla Karadeniz'de bayramlaşmaya çıktı. Ne yalan söyleyeyim, bendeki beklenti şuydu. Özellikle şimdi tam çay zamanı, yani bir hafta 10 gün sonra çay sezonu başlayacak Rize'de. Ve insanlar işte 4 lira olan çayı böyle bir 6 lira, 7 lira, 8 lira bekliyor. Öyle bir beklenti içerisinde Rizeliler. Bir de Rize'de bu 3 gün dolaştığımda insanların söylemlerinden şunu gördüm. Rizeli Tayyip Erdoğan'a kızıyor. Niye kızıyor? İki şey için kızıyor. Bir, fahiş fiyatlardan dolayı Tayyip Erdoğan'ın gerekeni yapmadığını düşünüyor Rizeliler. Yani biraz daha böyle Ali Kıran Başkesen gibi eline balyozu alıp bu stokçuluk yapan, bu fahiş fiyat arttıran özellikle o belli başlı marketler ve stokçuların tabiri caizse kafasını ezmesini istiyor vatandaş. Ve bunu da Tayyip Erdoğan'ın yapmadığını, yani bu stokçuluk yapan, bu fahiş artışlar yapan, milletin kanını emmeye çalışan bu tefecilerden dolayı millet Tayyip Erdoğan'a biraz kızgın. Bir de millet Tayyip Erdoğan'a şundan dolayı belli bir kesim çok ciddi tepki veriyor. Çünkü arazide konuşuyor insanlar. Diyor ki bizim diyor Tayyip Erdoğan'la bir problemimiz yok. Yani Cumhurbaşkanımızı, reisi çok da seviyoruz onu. Son 20 yıldır neler yaptığını da biliyoruz. Ama bu onun yanında bir tayfa var. Onlar Tayyip Erdoğan üzerinden hayatlarını idame ettiriyorlar. Hatta paralarına para katıyorlar. Zevkü sefa yapıyorlar onunla. Bunlarla alakalı da millet diyor ki ya Cumhurbaşkanım bunları yanında niye tutuyorsun? Bunları sen sırtında niye taşıyorsun? Bu bazen milletvekili olabilir. Bazen efendim bir teşkilatta görevli adam olabilir. Onun yanında işte bir yerde genel müdür olabilir. Bir yerde memur olabilir. Hastanesinden postanesine kadar. Her kurumla alakalı vatandaşın bir tepki verdiğini gördüm. Cumhurbaşkanı ile alakalı bir problem yok. Ama o Cumhurbaşkanımızın ismi üzerinden kendine network sağlayan ve kendine imkan sağlayan birçok kişiyi tespit etmiş kafasında vatandaş ve onlarla alakalı da tepkisini yüksek sesle dile getiriyor. Kendi kendime dedim ki Cumhurbaşkanı herhalde Rizeli bu Ekrem İmamoğlu'nun mitinginde, hani bayramlaşma mitinginde Cumhurbaşkanına bir mesaj yollayacak. Hem çay arefesi ya, bak işte çaya biraz düzgün zam ver. Bir de şu işte faiz zamlar konusunda ve senin etrafındaki bazı işe yaramaz diyelim onlara, işe yaramaz adamları niye tutuyorsun? Onları tutma, sal onları, gönder onları. Biz vatandaş olarak senin yanındayız diye bir mesaj vereceğini düşündüm. Onun için de kendi kendime beklentim şuydu. İmamoğlu'nun Rize mitingi böyle şatafatlı olacak. Biraz da işte o Erzurum'dan, Artvin'den, işte İspir'den, efendime söyleyeyim Trabzon'dan böyle araçlarla adam taşıyacaklar oraya ve Rize meydanında büyük bir kalabalıkla böyle Ekrem İmamoğlu şov yapacak. Beklentim oydu. Onu bekliyordum. Hani Rizeli de o programa katılarak hani Cumhurbaşkanı'na bir mesaj, bir sinyal verecekti. Yani reis bak bizle ilgilenmezsen, eğer bizim bu söylemlerimizi kale almazsan bak gidiyoruz gibi bir mesaj verecek diye düşündüm. Ama olmadı. Rizeli olaya uyandı. Rizeli şunu gördü. Bu Ekrem İmamoğlu'nun böyle bir misafir gibi gelişi yok. Bu Ekrem İmamoğlu'nun niyeti, amacı da bayramlaşmak değil. Çünkü bundan önce birçok belediye başkanı, birçok parti genel başkanı veyahut da yani farklı partilerden dahi olsa Rize'ye gelmiştir, ziyaret etmiştir ve Rizeli de bayram için gelen, bayramlaşma için gelenleri bağrına basmıştır. Oturmuştur, onlarla işte selamlaşmıştır, tokalaşmıştır, efendime söyleyeyim onlara çayını ısmarlamıştır, muhlamasını ısmarlamıştır. Ha, oy vermemiştir ayrı bir şey de ama gelen misafiri bağrına basmıştır Rizeli. Ama Ekrem İmamoğlu'nun ne yapmak istediğini Rizeli böyle şıp diye anladı. Bu Ekrem İmamoğlu'nun paylaştığı, şimdi bu fotoğrafa bakan Allah Allah bu adama baksana ya, Rize'de yani efsane ya, Rize'de yani böyle destan yazmış adam. Bu ajans marifeti. Ajansın açıyı ayarlayarak böyle bir paylaşım yaptırdı Ekrem İmamoğlu'na. Hani bilmeyen, görmeyen Allah Allah yani yıkılıyor ortalık zannederdi. Asıl gerçek olan buydu. Size yemin ediyorum. Ben Rize'deydim bayramda. Eğer Rize'deki gençlere, millete deseydim ki bayramın ikinci günü Rize meydanda bir bayramlaşma yapalım arkadaşlar. Otobüs yok, müzik yok, parti yok, hiçbir şey yok. Gazeteci yok, basın yok. Hani gelin Rize meydanında işte bayramın ikinci günü saat 3'te toplanalım ve bir bayramlaşalım. Orada tanışalım, konuşalım desem şunun 5 katı adam toplardım oraya. Çok net olarak söylüyorum. Ama bu fotoğraf bize şunu gösterdi. Ne olursa olsun Rizeli kendi adamını, bu milletin adamını satmıyor. Bunu gördüm o fotoğrafta. Cumhurbaşkanına sırtını çevirmiyor. Her ne kadar eleştirse de, her ne kadar kızsa da millet diyor ki bu ülkeyi ayağa kaldıracak ve bu milleti bu ekonomik darboğazdan kurtaracak tek adam yine Recep Tayyip Erdoğan'dır diyor. Ben bu fotoğrafta onu gördüm.
İkincisi, bu fotoğrafta Rizeli dedi ki kusura bakma Ekrem İmamoğlu, biz kullanılacak bir aparat değiliz. Sen Tayyip Erdoğan'a mesaj göndereceksin diye veyahut da kendi partinin genel merkezine, kendi partinin liderine mesaj göndereceksin diye bizi kullanamazsın. Bunu söyledi ona. Ve bunun içinde bayramın ikinci günü millet doğru düzgün Rize merkeze bile gitmedi. Hatta hani gideriz oraya da böyle sokaklar mokaklar kalabalık olur. Ekrem İmamoğlu'nun ekibi de o kalabalıklığı kendinden zannederler diye hiç prim vermedi. Bu Rize ayağı. Rize'de umduğunu bulamadı. Ondan sonra Rize'nin biraz daha uzak bölgesi vardır. Yani işte Artvin'e yakın bölgesi, işte Fındıklı gibi, Hopa gibi. O taraflarda biraz daha kendime yakın adam bulurum diye serüvenine devam etti. İşte Çayeli, Mayeli. Bir de bir niyeti vardı. Zaten İsmail Saymaz onlar onu yapmaya çalıştılar. Böyle bir gerginlik, işte İmamoğlu'nun afişlerini yırtıyorlar. İmamoğlu'na karşı Rize'de bir cephe oluşturup falan filan böyle bir algı oluşturup İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Rize'de böyle bir provokatif bir gezisi vardı. Rize İkizdere, Rize Derepazarı ve Çayeli'nde. Yerler çok önemli çünkü oralar Cumhur İttifakı'nda Milliyetçi Hareket Partisi'nin kazandığı ilçeler. Bu ilçelerde böyle hatta işte esnafla falan tartışıldığı bir kavga, kıyamet, yumruklaşmalar falan. Meral Akşener oradan bir mağdur rolü çıkarma derdindeydi. Ben bu mitingde de öyle bir şey bekledim. Çünkü İsmail Saymaz onların uğraştığı nokta orasıydı. Ekrem İmamoğlu gidecek, Rize'de işte millet ona hakaret edecek, yüklenecek, ne işin var lan burada, işte burası reisin memleketi falan diyecek. Onun üstünden de bir mağduriyet duyarı kasacaklar. Onu da bekledim. Hiçbir şey olmadı. Tabiri caizse Rizeli Ekrem İmamoğlu'nu adam yerine koyup da ilgilenmedi onunla bile. Ben oradayken gördüğüm ve bu resimde de okuduğum şeyler bunlar. Sonrasında film başka bir boyuta taşındı. Hani bir ara Ekrem İmamoğlu işte tüm Türkiye'de cart curt falan filan diyordu ya. Yereldeki karşılığı bu. Genelde de insanlar şunu söylediler bayramın ikinci günü. Bu fotoğrafları görünce İstanbul'da metrobüs durağı daha kalabalık. Bu ne? Bu fotoğraflarda millet dedi ki arkadaş İstanbul ana baba günü İETT otobüsleri yollarda kalıyor. Kavga kıyamet. Ondan sonra efendim mesela her gün kaza oluyor. Her gün araçlar bozuluyor. İstanbul'un her tarafı berbat halde, daha çivi bile çakmamışsın. Senin ne işin var Rize'de ya? Senin ne işin var Rize'de, ötede, beride bayramlaşmaya? Otur İstanbul. İlla da birileriyle bayramlaşacağım diyorsan İstanbul'da otur. Mesela daha önceden Allah rahmet etsin Kadir Topbaş yazın Karadeniz gezisine çıkardı. Niye? Temmuz, Ağustos ayında herkes memlekete giderdi.
Ve belediye başkanları da milletvekilleri de kalkar memleketleri ziyaret ederdi. Örnek olarak söyleyeyim. Mesela Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen. Kendisi mesela Trabzonludur. Rize Trabzon nüfusu Üsküdar'da çok fazla. Hilmi Türkmen de kalkar her yaz işte Rize'de, Trabzon'da ziyaretlerde bulunur. Yayla şenliklerine katılır, köy köy, ev ev ziyaret eder. Niye? Abi adamın kendi seçmeni. Yahu sen bayramın ikinci günü ne işin var senin Rize'de? Yani amacın ne, derdin ne? Dedi ona millet. Ülke genelindeki durumda da millet dedi ki arkadaş sen İstanbul'un problemlerini çözdün. Her şey bitti de sıra Rize'ye bayramlaşmaya mı geldi? Herkesin kafasında böyle bir şey oluştu. Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden ciddi bir bütçe ayırarak oluşturmaya çalıştığı o algının balonunu millet Rize'de patlattı.